Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağlarımızın beşinci ilaç uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar. E, bu yaptığımız uygulama, yani bu, bu beşinci vereceğimiz ilaç e, potasyum ağırlıklı bir, bir ilaç olacak. Potasyumu neden veriyoruz? E, üzüm tanelerimizin daha iri olması için veriyoruz arkadaşlar. E, ikinci bir önceliğimiz de yine sinek ilacı vereceğiz. E, şimdi tam bu noktada arkadaşlar videomuzu beğenerek devam edebilirsiniz. E, şimdi kamerayı çevirip e, ilaçlarımızı da ben size tanıtacağım. Verdiğim ilaçları, e, yaprak gübresini, potasyumu. E, akabinde de bağımızın içine çıkacağız arkadaşlar. E, bağımızda böyle e, yüzde otuz yüzde kırk civarlarında salkımlarımızda karalmalar başladı. <clears throat> Onu da e, orada size göstereceğim. E, orada ayrıca de bağcılık üzerine biraz sohbet ederiz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. E, dediğim gibi videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, şimdi potasyum dediğimiz ilaç arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. E, Visio, e, Visio isimli bir kullandığımız e, İngiliz malı bir ilaç. E, üzerinde on on kırk yazıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi on azot, on fosfor, kırk da potasyum e, yoğunluklu bir ilaç arkadaşlar. E, bunun çok farklı seçenekleri var. Şöyle göstereyim size. E, on üç kırk on üç var, yirmi yirmisi var, on sekiz on sekizi var. E, bu şekilde siz artık hangi yoğunluktaki e, elementi istiyorsanız ona göre ilacınızı e, tavsiye edebilirsiniz. Atıyorum demir, e, bunun önceki ben e, iki önceki uygulamamda bunun demir yoğunluklu olanını kullandım. E, hem fıstıklara hem de bağlara kullanıyorum arkadaşlar. E, bu sefer de yine dediğim gibi potasyum ağırlıklı olanını hem fıstıklara hem bağlar için tercih edeceğim. E, şu da geçen ilaçlamamdan kalan e, külleme hastalığı için arkadaşlar. Bu e, bir holderlik kaldı. Yani dört yüz litrelik e, bir su etki eden e, kaldı. Bunu da şu anda vereceğim. E, bunu da vermemin sebebi <clears throat> e, seneye kalmasın arkadaşlar. Bir de bağımın alt tarafında kuvvetli bir alan var. E, oraya bunu vereceğim. Te, tamamen tedbir amaçlı, hastalık falan olduğundan değil. E, bu da arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi insektisit sinek ilacımız. E, bunu da seksen, seksen gram şeklinde, bu e, bir litre seksen gram, gram şeklinde veriyorum her holdere. E, bu da iyi bir ilaç arkadaşlar. Bunun da iyi olduğunu nereden biliyorum? Çünkü e, benim bile böyle yanaklarımda falan açık kalan yerleri e, yakıyor, yani öyle kuvvetli bir ilaç. E, şimdi ilaçlarımızı katarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi potasyumumuz e, mavi renkte bir ilaç. Bordo bulamacına benziyor.
Önce bunu şöyle bir yedirelim. Bu e, bir de çok soğuk arkadaşlar. Böyle suya, kaynar suya döktüğünüzde bile suyu buz gibi yapıyor. Bunun iyice karışmış olmasından, e, suda erimiş olmasından emin olun arkadaşlar. Çünkü böyle e, sulama, şey ilaç tankının dibine çöküyor. E, orada ilk böyle ilk açtığınızda birkaç tiyege, birkaç ağaca diyeyim, e, çok yoğun bir şekilde ilaç e, vermiş oluyorsunuz ki o da e, zarar veriyor o, o tiyeklere, üzümlere. Özellikle böyle sıcak e, günlerde üzümlerin hemen e, güneş gören taraflarının yanmasını sağlıyor. Ona özellikle dikkat edin. Şimdi şundan da dediğim gibi seksen gram vereceğiz. Bu ölçü kabı arkadaşlar yüz gramlık, yani yüz miligramlık. Ee, şöyle tam dolusu işte yüz miligram yapıyor. Şu anda içinde seksen gram var. Bunu da şöyle verelim. Bu da e, üzüm tanelerimizi sinek vurmasın diye arkadaşlar verdiğimiz bir ilaç. Şunun hemen ağzını bir kapayalım. Ben sinek ilacında arkadaşlar, yani şu görmüş olduğunuz e, insektisit sinek ilacında fazla kalite aramıyorum. Yani on beş günde bir verdiğim için, bir de e, yani sık verdiğim için öyle sineklerin tesir edeceği, edebileceği bir zaman aralığı geçmiyor aradan. E, onun için fazla çok kaliteli, niye böyle, yani böyle ucuz yollu, e, işimi görebilecek kalitede olmasına dikkat ediyorum. Ama şu e, hem bu yaprak gübrelerinde hem de külleme mildiyo e, için olanlarda özellikle kaliteli olması e, benim için önemli arkadaşlar. Onlarda da genelde Alman malı e, Bayer'in ürünlerini tercih ediyorum. Bundan sonra Ağustos'un yirmi beşinde arkadaşlar benim hasat dönemim. Ağustos'un yirmi beşinde hasata başlayacağız. Ee, inşallah o zamanı sağ salim görürsek, kazasız belasız, tufansız, afatsız görebilirsek, e, Ağustos'un yirmi beşinde e, hasada başlayacağız. Ki o zamana kadar bir kez daha veririm. Belli olmaz, iki de olabilir. O da sırf e, sinek ilacı olacak. Bundan sonra hiçbir şekilde e, farklı bir ilaç kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle suyumuzu açalım. Bundan sonra sadece sinek ilaçlarıyla, insektisit sinek ilaçlarıyla devam edeceğiz su ilaçlamamıza.
Evet. İlacımızı atmaya da atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle şöyle bir e, son durum yapalım. Bağımızın e, son durumu ile ilgili. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle şunu bir şöyle tarafa çevirip böyle bir devam edelim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bağa çok ilaç atıyoruz. E, bunu yadırgayan arkadaşlar olabilir. Ki ben de yadırgıyorum işin açıkçası. Bağ öyle bir şey ki arkadaşlar. İlaç atmadığınız takdirde üzüm alma gibi bir lüksünüz yok. Yani bırakın bu e, bağcılıktan ticari anlamda para kazanmayı, evinize bir sepet bile üzüm götüremezsiniz. E, yani biz de bu ilaçların bu kadar pahalı olduğu şu son iki üç yıldan beri ilaçlara yani güç yeteceği yok. E, biz de isteriz ki atmayalım. E, ama bağcılıkta ilaç çok önemli arkadaşlar. E, yani bunu biz böyle bir de şunu şöyle düşünün. Yani kulaktan duyma bilgilerle yapmıyoruz. E, yılların verdiği tecrübelerle e, bu ilaçlamamızı yapıyoruz. E, ben işte dediğim gibi mesela ben zeytinlerimde hiç ilaç kullanmıyorum. Ama bağlarda arkadaşlar öyle bir şansımız yok. Şu anda beşinci ilacı atıyorum. E, bu altı da olabilir. altı kesin olacak. Duruma göre yediyi de e, bulabilir bu ilaçlamamız. E, onun için ha, yaptığımız işlem aslında e, hem maddi anlamda hem de sağlığı anlamında e, güzel bir işlem değil bu kadar ilaç vermemiz. Ama dediğim gibi mecburiyetten veriyoruz ki e, vermediğimiz takdirde herhangi bir dediğim gibi kazanç sağlamamız, ticari anlamda bir gelir elde etmemiz mümkün değil. E, şimdi hemen şöyle bir kameraya döndürelim arkadaşlar. Şöyle bir e, tiyek seçmeye çalışıyorum böyle üzümleri açıkta meydanda. E, size şu üzümlerimizin son durumlarını da bir gösterelim. E, öyle devam edelim. Burada şöyle üzümler meydanda arkadaşlar. Bir tiyeğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi işte yüzde otuz yüzde kırk civarlarında bir karalma sağlandı. Şöyle göstereyim size. Ee, herhangi bir hastalığımız yok arkadaşlar.
E, geçen de diğer bir bağda e, son durum yapmıştık. Böyle koruklarımızı kontrol etmiştik. Şöyle kurumalar var arkadaşlar salkımlarda. Bunun da sebebi <clears throat> böyle otuz iki otuz üç derecelerden sıcaklık otuz iki otuz üç derecelerden bir gecede otuz sekiz otuz dokuzlara çıktı. Ani bir şok geçirdi tiyekler. Onun için böyle güneş gören tarafları e, kuruma yaptı salkımlarımızın ki e, bu kadar kusur kadı kızında da olur arkadaşlar. İlla ki şöyle göstereyim, genel anlamda e, güzel bir üzüm yapısına, üzüm düzenine sahip bağımız. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi daha e, işte bunları mesela şu şeyler, e, taneler e, küçük arkadaşlar. Bunları büyütmek için şu anda e, potasyum veriyoruz ki hepsi böyle bir kalem olsun ürünümüzün. E, maddi getirisi de ona göre olsun bize. Ki bu işi para kazanmak için yapıyoruz arkadaşlar. En güzel nasılsa öyle olmak zorunda bağlarımız. Şöyle görmüş olduğunuz üzere yine güzel bir üzüm yapısı var tiyeklerimizde. Şöyle şuna da bir göz atalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bakın şu e, kararan arkadaşlar taneleri daha kocaman. E, bunun sebebi de bu e, üzüm yumuşamaya geçtiği için e, hızlı bir gelişim gösteriyor. Şu da görmüş olduğunuz gibi e, küçük taneleri. İşte verdiğimiz potasyum da bunların onları yakalamasını sağlayacak arkadaşlar. O anlamda bize e, güzel bir üzüm yapısı sağlayacak. Şuna da bir bakalım yine. Bu da aynı kez arkadaşlar. Şöyle koruk yapısını size bir göstereyim. Üzümü güzel. Ee, yani kilogram olarak üzümdeki, üzerindeki üzüm güzel arkadaşlar. Memnunum, o konuda bir sıkıntım yok. İşte şöyle salkımların güneş gören taraflarında hafif kurumalar oldu. O da olacaktır yani. Onu da nazar sayarız artık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzümlerimiz güzel bir şekilde geliyor. Yani yaptığımız işin hakkını alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi e, ilaç atmaktan ben de memnun değilim işin açıkçası. Çünkü bir ton para veriyoruz arkadaşlar. E, parayı da geçtik, sağlık. Bunu yiyen insanlar hani bu yumuşak kabuklu bir bitki olduğu için verdiğimiz ilacı direkt içine e, alıyor. Üzümün e, iç bölgesine kadar nüfus ediyor. Ki fıstık öyle değil arkadaşlar. Fıstıkta e, dış, dış tarafından müdahalemiz oluyor hep. Yani iç gelişimine fazla bir ilaç e, etki etmiyor. İşte dediğim gibi arkadaşlar yapacak bir şey yok. E, bu videomuzu da burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, tekrar hatırlatıyorum, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.